Küresel ve noktasal ışık kaynakları ile küresel saydam olmayan cisimler şekildeki gibi konulmuşlardır. Buna göre verilen şekillerin hangilerinde perde üzerinde hem tam gölge hem de yarı gölge oluşabilir? Şimdi ışık kaynağından saydam olmayan cismin kenarlarına alt ve üst kısmından ışınlar gönderilirse, bakın şu nokta tam kesişme bölgesi olduğu için tam gölge oluşmayacaktır. Dolayısıyla kocaman bir yarı gölge oluşur. Eğer nokta şurada verilmiş olsaydı bakın burada bu kadarlık bir tam gölge oluşacaktı. ikiye bakalım. ikiden de yine kaynaklardan kenarlara ışınlar gönderelim. Evet, burada tamamen ışık almayan bölge bu kısım. Buralar ise yarı gölgedir. Tam gölge. Şekil ikide hem yarı gölge hem de tam gölge oluşuyor. Evet, üçüncü şekildeki ışık kaynaklarından cismin kenarlarına yine ışınlar gönderelim. Bakın bu durumda şekildeki gibi bir gölge oluşacaktır. Burada hiç ışık almayan bölge bakın bu kısım, burası tam gölge olur. Şu taralı kısımlarda yarı gölge olur. Bu durumda hem tam gölge hem de yarı gölge oluşanlara bakacağız. iki ve üç. Doğru cevap D seçeneği olur.